Bugün içinde sadece noob'ların olduğu bir Minecraft sunucusuna gireceğiz. Ve sunucumuzun adı Kristal S M P. Yorumlarsa şöyle. Oyuncular noob olduğunu asla kabul etmiyor. P V P atmadıkları için bir sürü build var. Bazı oyuncular ekstra agresif. Dikkat edin. Hadi videoya geçelim. Şu anda noob'ların olduğu sunucuya gireceğim ama burada profesyoneller oyuncular, bir de bunlar kendi noob olduğunu kabul etmiyor galiba harbiden. Ha, kaleye, <laughs> kalede doğdum lan. Ne oluyor lan? <laughs> Lan biri bağırıyor, dur. Seviyorum ezik misin yazdı. Selam gençler. Heh, selamünaleyküm, çaktık. Bir dakika, nerede doğdum lan? Kale gibi bir yer. Burada item var mıdır? Selam kardeş. Ne oluyor lan? Birileri bir şey üflüyor. Lan bu nasıl bir yerde doğdum? Yukarı bak diyor. Ne var yukarıda? Nere? Aha lan biri geliyor. Aha. Kim geldi? Broken Face on beş yirmi iki. Ha, merhaba diyor. Bir dakika, şimdi bunların e, noob olduğunu söyler. Bakayım bu adam noob mu? Kral sen noob musun? Bir dakika. O da bana pro musun diyor. <laughs> Lan ne oluyor? Herkes gelmeye baş. Kaç kişi var lan burada? Kim noob'la, sen pro muydun? Evet ben proyum ama siz noobsunuz galiba. Çünkü yorumlarda herkes noobsunuz diyordu bunlara. Biz proyuz lan, sen kimsin <laughs> kanka? Hayırdır. Aa pardon o zaman. Karı karıştırdım. Tamam. Ben buradan kayar mıyım? Bu arada adım şu anda Kerim Games. Bana son abone olan kişilerden biri. Siz de abone olursanız sizin isminize girerim. Oh tamam, buradan çıkacağım. Bura nereye çıkıyor lan burası? Aradan geçti. Bu ne lan? Ne biçim yer yapmışlar? Ve burada büyük bir yer var. Bunlardan kaynayarak gidebilirim herhalde. Nerede bu diyor. Ka- Oo. Oo, bu ne lan? Bak bu bir video daha vardı, hatırlıyorum ben. Böyle bir şey daha vardı. Aha, engel T R. Kral beni al, beni al. Lan aha bindim <laughs> arkasına. Alo. Aha. Hop zınk. <laughs> Hadi ben kaçar, adamın tekneyi çaldım. Lan diyor. Dur dur. Oğlum bu ne lan? Bir sürü build var burada. Ha, yorumlarda vardı bu arada. Bunlar P V P'ye oynamayı bilmediği için full build yapmışlar diyen biri vardı. Haklı bu arada. Adamlar oğlum <laughs> diye biri uçuyor. Tamam şu, şu eve gireceğim ben, şu altın kaplama. İnşallah peşime biri girmez. Neredesin noob diyor. Sus lan dedim şöyle. Ne? Evet yine boş bir ev. Sandık varsa o da boştur diye düşünüyorum. Aha. Aa lan. Tamam tamam, bunlar, bunlar iyi burada. Sadece rüzgar topu var. Okey, bunlar işimi görür ama açım ben. Oo ya, kim üflüyor lan onu? Her katta bir sandık var. <gasps> Oo oğlum. Yemeğe de ihtiyacım yok artık. Biri geliyor. Bir dakika, topu koyar mıyız? Topu anam ne yapıyorsun? <laughs> Lan altımı kazdı. Ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bir dakika, beni elleme, beni elleme, beni elleme, vurma bana Meto, bak vuracak gibi geldi. Lan çıkış nerede? Sen ne yapıyorsun diyor. Bir dakika şuradan çıkarsam. Sergen. Bay bay, tamam. Sanki Sergen'i tanıyormuş gibi. Hop topu koyarım. Zink kaçtım buradan, tamam. Diğer şey oğlum bayağı bir şey var lan. Bu ne lan? Aa lan maden var tarafta. Ulan onu nereden aldın diyor. Vallahi yerde buldum. Oğlum bunlar noob ama setleri. Bunlar hile mi yaptı lan acaba? Bir levelsin sen. Yo <laughs> aslında hiç levelim yok da neyse. Bir dakika, engel öldürmeyeyim. Ulan bir dakika, aklıma bir şey geldi. Da <laughs> tutturamadım ya. Bunu biraz alışmam lazım galiba. Biz doksan dokuz level <laughs> yapıyoruz. Ana hayır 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 bir dakika dur dur hayır. Şu, ye şunu ye şunu ye şunu. Zınk. <gasps> Ah tamam geldim buraya, okey tamam dur dur dur. Tamam buraya oraya gideceğim az sonra bir şu taraflara gelmek istiyorum. Map'i sevdiğim de P V P'ci değiliz biz. Evet siz noob olduğunuz için builder'sınız. Bir dakika, birini öldürmek istiyorum şu güzle ya. Zınk. Abi nasıl ya?
Abi. <laughs> Aa bir öldü lan. Broken Face havadan düşerek öldü, bir dakika. Elitra varsa ben de varım abi. Topu. Aha şuraya girsem mi lan bir dur. Dur hazır bunlar buraya gelemez. Adam neyle uçuyor? <laughs> Neyle uçuyor? Elitra ne olduğunu bilmiyor herhalde. Neyle? Elitra o. Adam Elitra ne olduğunu bilmiyor. Bir dakika, burada ne yapabilirim? Burada hiçbir şey yapamam galiba. Buraya geldim ama hiçbir şey yokmuş içeride. Önceki sunucuya girdiğim yer çok benziyor ya. Burada hiçbir şey yok ki ya. Burada çıkıyorum ben buradan. Burada hiçbir şey yok abi. Aha biri geliyor. Meto, neyse ben buradan kayıyorum. Adamlar buraya banka yapmış. Bir dakika dur, buradan girebilir miyim? Bu ne, güvenlik <laughs> koymuşlar kapıya, şey yaparım. İngiltere ben babayım. Beyler siz noobsunuz gerçekten. Bankada bir kuruş para yok. Ulan buraya var ya, hileyle girseydim kesin X-ray etrafı görürdüm. Aşağıda falan bir şey varsa. Ya bir git, ne diyorsun kanka sen diye. Bir dakika şuradan çıkayım, onlar beni öldürmesin. Bankaya niye? Harbi lan bankaya girdim ki söylemeseydim ben. Neyse buradan çıktım. P V P gel yiyorsa. Tamam lan gel. Size P V P öğreteceğim. Abi bu noob'ların hepsine tek tek P V P öğretirim. Lan bir dakika dur. Şimdi geliyorsan kafana vur. Bir dakika dur. Bunu öldürür müyüm? Bunu ya ben niye bunu tutturamıyorum ya? Oo bak. Bir dakika. Engel direkt öldürebilir miyim? Tüm evlere girmek istiyorum hadi, bir de şuna bakacağım. Kaleye gel diyor. Ee, kale neredeydi lan? Kale şuradaydı. T P L yorma beni. Ha şöyle yazayım da biraz da sinirli diyeyim ona. Harbi T P L lan. Aha herkes burada, herkes burada. <laughs> Adam T P L ne diyor? Adam T P'nin ne olduğunu bilmiyor. Tamam. Hadi engel T R. V S atalım. Bir dakika şurada ben çaktırmadan abi. Şurada şunu bir kemireyim burada. Enşi golden yapalım mı? Tamamdır, çok iyi. Başla. Heh hadi. Lan o ben değilim, o ben değilim. <laughs> O ben değilim. <laughs> Oğlum o ben değilim. Yanlış kişiye saldırıyor. Lan yanlış kişiye saldırıyorsun. Dur dur. Lan ben mi durdurayım P V P'yi? Lan lan ulan. <laughs> Oğlum manyak mı bunlar? Lan benle P V P atacaksınız <laughs> benle. Lan bunlar ne yapıyor? <laughs> Lan git buradan. <laughs> Boşuna oğlum, ben hiçbir şey yapmasam da bunlar birbirini yiyecek gibi. Bir dakika. Birini alır mıyım? Birini alır mıyım? Bir dakika Sergen. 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 Sergen, elim kolum tutmuyor Sergen. Ben de noob'um <laughs> galiba. Ya yanıyoruz bir dakika. Oğlum hepsi mi bana saldı? Ha birbirinize birbirinize vurun. Abi bloğum var, bloğum yok. Ya abi git peşimden. Ya havada vurdu. Bir dakika Broken Face. Bunu öldüreceğim ben. De, gel buraya. Ya Allah'ım. İğrenç bir V S dönüyor. Bir dakika dur. bir ve bir demiştik. Lan git bir. Bu ne? Beni öldürecek. Bu ben bunu öldürürüm. Bir kere daha gel lan. Abi. Oğlum hadi öl. Bak en iyi şekilde vurdum, ölmüyor yine. İnekleri kesiyorum ben diyor. Ya Allah'ım bir dakika. Ben bunu öldüreceğim abi. Benim amacım bu adamı öldürmek. Gel buraya İngiltere. Uçtum bir tane. Ya.
Neyse. Üç kalbim kaldı. Hayır. Yapılıyı çabuk vurma vurma. Aa! Ya. Hayır. Abi. Ölmek istemiyorum. Vallahi ölmek istemiyorum. Aha. Hadi. Ya git. <laughs> Lan git. Öleceğim. Hayır. Öleceğim. Dur çık şuradan. Abi. Abi bunlar o zaman dur, elle öldüreceğim o zaman, yapacak bir şey yok. Bir dakika elle. Klasik klasik vs bir dakika dur. Ya önümü göremiyorum ki. Bir dakika şöyle saldıracağım. Dur dur ben topu koyacağım, bunlar birbirini yer diye düşünüyorum. Aha. Öldü lan. Ya. Bu ne lan, bir şey verdi bana. Kötü ke- Aa kötü kehanet verdi adamları. <gasps> Aman aman aman. Aman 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 bir dakika yapılıyor. Hayır. Ha önümü göre. Ulan sen de öl Meto. Meto'ya da sinir oldum. Bir dakika. Bir dakika Meto. Öldü Meto. Hadi Meto. Bir dakika. Ya Sergen bir git şuradan. Allah'ım. Bir dakika. Öleceğim galiba gibi geldi. Ya ama bir beyler bir versus bir demiştik. Ya hiç hiç ez diyor ya. Bunlar harbiden noob bak, gördünüz mü? Bunlar beş kişi dört kişi bana saldırdılar. Neyse ben tekrardan bu mekana gideceğim abi. Beni sinir ettiler. O arkada bir maden var. O tarafa gideceğim. Beni inşallah almazlar da peşimden biri uçuyor galiba. Evlerin arkasında maden yeri vardı. O ne iş? Adam maden neydi diyor. Yerin altındaki şeyler. Oğlum burada herhalde bir noobluk sıralaması var. En noob'u galiba Engeltere, sonra Broken Face geliyor. Bir dakika, maden yerine gitmek. O neredeydi? Şurada mıydı ya? Beyler bana bir kazma verin. Ee, şurada bir şeyler kazayım. Baksana mekana. Aha. Oh! <laughs> Tek attım lan. Engeltere. Ya dur dur. Tamam dur. Lütfen dur. Dur dur. Tam dur. Tamam dur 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 dur. Dur tam kazma dur. Ee, yanarak öldün. Zınk aldım. Aha. Helal lan Sergen, bana bir sürü kazma attı. Oğlum bu ne ya? Her yerde bir kargaşa var. Bir dakika. Oğlum. Allah Allah, bu nasıl bir şey anlamadım ben ya. Aha bir tane elmas buldum. Bunlar bana takılmazsa ben buradan var elmas set bile yaparım kendime. <laughs> Artık kendi elimizle yapacağız bunları ya. Gelen var mı peşime? Tamam gelen yok gibi şu anda. Ver abi. Kaç tane lazımdı ya bilmiyorum. Bir dakika. Ya gelme, kim geldi dur. Lan kim? Engeltere git buradan. Bir dakika ver şunu da. Aha mis gibi elmaslarım var. Bir, bir tane daha olduğu zaman kendime bir göğüslük yapacağım. Bir dakika bir tane daha alabilirim. Adam eliyle elması kazmaya çalışıyor. Bu adam at lava aldı. Yansın zaten bu adam lavın içinde. He. Bırakın yansın içeride o. Aha bir dakika dur. Kranatik yapmış birisi. Abi şuradan ben bir şunu attım. Beyler bana bir e, çubuk ve çakmak verir misiniz? Aha lap, lapisi ne yapacağım? Çakmak ve çubuk istiyorum. Bunlar birinde var mıdır? Bana bakmıyorlar ki şu an ne yaptı? Ya bu ne atıyor ya? Bu adam oyunu hiç bilmiyor galiba ya. Aha çubuk. Alma çubukları ver. Ya çubukları ver. Heh var ver. Ya çakmak var deyip lapis atıyorlar hala ya. Ç ha? Bak bu Sergen işleri biliyor. Oğlum bu adam <laughs> yine tek yedi lan. Neyse. Bir dakika onlardan uzaklaştığımı düşünüyorum. Bir dakika şuraya geldim. Bir bak burayı da görmüştüm ama bunun içine giremedim daha. Bunlar az peşimde değilken ben şuradan bir çıkayım. Evet yine bu. Oha buraya yanmış lan. Bir dakika. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Bunlar madem... Lan! Ne haber?
Ne arıyorsun? Ne arıyorsun diyemezsin bana. Bana ne arıyorsun diyem. İşte bu. Dünyanın en kolay bir bak gör bir ve birde herkesi alırım. Bir dakika, beni ev inşa etmese sorun yok. Kendine verimlilik dört baltası var. Tamam, ben burayı yaktım. Yak abi buraya. Bunlar hazır beni göremez zaten buralarda. Yak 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 yak. Tamam. Nasıl yanıyor buralar bakayım bir. Şahane. Adamlar ağaça yapmış. Şurada birisi var diyor. Lan beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Beni görme. Camın içinde diyor. O ben değilim lan, pardon lan. Boşuna <laughs> kaçmış oldum orada. Bir dakika, şuraları da yak abi. Tamam. Bunların ben evini yakmış oldum. <laughs> Cam ne? Oğlum bunlar rol mü yapıyor acaba? Neyse burayı da yaktım. Bakayım kim görecek ormanın yandığını. Oğlum orman fena yanıyor bu arada. Hatta mesela ormanı yakmıyorum. Bunların sadece ağaç evini yakmış oldum ben. Bu nasıl kapı lan? Yarısı yok. Bir dakika, bir ev var. Hop. Artık sandık bile yok evin içinde. Eskiden sandık olurdu. Eşya olmaz, artık sandık bile koymuyorlar. Evet, daha nereye gidebilirim? Daha nereye gidebilirim abi? Bir dakika. Bir dakika. Biri var orada. Sergen Ergen. Pardon, Sergen Eren bir şey <laughs> yanlış okudum. Ha, ağaç ev diyor. Oğlum fena yanıyor burada. Buradan gözüküyor. Bir dakika abi, bunun itemlerini alabilir miyim? Adam A F K. Abi bedavadan item bu arada. Lan öl. Oo, selam kanık. Ne haber <laughs> kanık ne? Dur dur, yangına yardım ediyorum. Lan kim yakmış buraları? Söndür söndür, yangını söndürenleri. Şey, <laughs> yangını söndürenleri. <laughs> Ya her şey karıştı neyse. Söndür söndür. Aa gitti ya. Abi işte bana dört v bir yaparsanız ben de böyle yaparım. Hak ettiler ama yapacak bir şey yok. <gasps> Aman aman yanmayayım. Eğer böyle başka bir şey de yaparlarsa onları iyice mahvederim. Vallahi acımam. Abi bu bitmiyor, böyle bir yer var. Ha bitti lan galiba. Lan Kerim oyunda. Efendim Kerim oyunda. Evet, evet Kerim benim, evet, doğru doğru doğru. Gel ulan diyor. Acaba evi yaktın mı gördü lan? Ne diyorsun? Seninle V S X atacağız. Lan. Aa ben buraya gelmiştim. Bir dakika ama çaktırmayayım. Aa bura nere? Bilmiyorum. E buradan mı V S atacağız lan? Ama aşağı düşsem ölürüm burada. Bir dakika. Bir dakika, şurada su var, suyun içine atlayacağım. Zınk. Evet, yani en mantıklı kılıcıydı. İndim gel. Ben bu adam alır, adam seti biliyor ki. Bir dakika nerede? Lan bunu mu öldüremeyeceğim ben, sete bak. Hazırsan. Evet. Hazırım. Gel. Lan ne açtım gel. Lan bu nereden geldi bir anda? <laughs> Ne yapıyor burada? üç, iki, bir başladı. Oğlum. Bunlar Aa, rakip şaşıp. Lan bu nereden geldi? Bir dakika tamam dur. Tık bir dakika. Ya bu nasıl V S? Oha ne kadar güçlü. Bir dakika yere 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 yere. Bir dakika şuradan uçarım ben buraya abi. Bir dakika. Bu adam güçlü bayağı. <gasps> Oo bak Zeki'ye bak sen. Ya sen de git şu. Bu, bu da hep tek yiyor. Ne bir canla mı geziyor? Ne yapıyor? Geldi yanıma. Bir dakika. Hayır. Ha ölecek, dur dur. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Bir kalp. Bıktım diyor engelde. <laughs> Sinirlendi bak adam. Bir dakika beni gör, beni gör, beni görme. Abi çok az canım var. Bak Demeto'ya saldırıyor. Bir dakika bunu nasıl öldürebilirim? Ay. Hop. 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 Ee, ne oldu? Hop lan. Ne oluyor lan? Lan oyunum kasıyor. Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? Oyunum gitti şu an benim. Ne oluyor oğlum? <laughs> <gasps> Abi hayır hayır hayır. Sunucu gitti galiba. Alo. <laughs> Alo. <laughs> Oha sunucu gitti şu an, iptal. <gasps> Oğlum bu ne? <laughs> Eee ne zaman düzelecek abi burası? Ben aşağı atlayayım bari de. Adam havada kaldı şimdi. Dur. Şuradan bir selfie çekeyim dur. Tamam selfie. Of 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 of. Abi ben şuradan abi aşağı atlayayım abi. Buradan yolumu bulurum diye düşünüyorum. Şuna bak, adam koca kaseyi yok etti. Kase mi fanus mu neyse bu. Öleceğim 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 öleceğim. Yarım kalbim kaldı lan. Yemek yiyorum, yemeğin şeyi gelmiyor. Sunucu iptal şu anda. Oğlum bu ne? <laughs> Ne yaptın sunucuyu? Lan ne oluyor? Ya öldüm. Lan sunucu iptal iptal. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan giremiyorum. Aha. <laughs> Ya oğlum. Oha ne oluyor? Bir dakika, benim itemler nerede? Burada bir yerde mi ölmüştüm? Ya dur bir dur ya. İtemler yok zaten. Adam hala, hala V S derdinde bak. Sunucu çöktü. Lan dur. Hayır. Ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Bunlar ne yapıyor kendi kafasına göre ya? Kim yaptı? Ee, onu cezalandıralım. Meto sen mi yaptın diyor. Ben yaptım diyor. Aa Meto yapmış. Ben gideceğim buralardan. Ben bununla uğraşamam. Bir dakika, bunlar chatte birbirine dövüşsünler abi. Ben çıkacağım buradan. Tamam dur. Dur. Vurma. Ne yapıyor lan? <gasps> Bir kalp. Galiba öldüm. Ya bir gidin artık ya. Oğlum ben başka ne yapabilirim ki burada? Vurma. Oğlum bu nasıl hep tek yiyor? Ben mi çok güçlüyüm? Yarım kalbim kaldı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya. Bana geliyor. Aa öldü lan. <laughs> Bir dakika, bu itemler bana geçti o zaman. Baba mızraklara bak. Sadak ödücü kırılmaz gücü varmış. Ben diyorum niye bu kadar bu güçlü. Beyler şimdi e, dürüst olun. Orayı kim patlattı? Meto pat. Bir dakika, Meto'yu öldüreceğim abi o zaman. Meto harbiden beni sinir etti çünkü orada. Az da videoyu kapatacaktım ya. Neredesin Meto? Gel buraya. Hop. Bir dakika, nerede? Meto burada mısın? Yok, Sergen burada. Bunlar, oğlum Meto nereye? Aha lan bu da değil. Ya sen bir git şuradan ya. Abi ilk defa tek yemedi bak şu. Aa. Oğlum bu adam kaç kalple geziyor ya? Steve'in oradayım. Ha bak Steve'in buradaymış. Nerede? Aha gördüm, bir dakika. Abi bu adamın kafasını uçarım ben. Bir dakika mızrakla. Beyler siz gidin. Ben tek hallederim. Hop bir tane yedi. Bir dakika, bununla vursam ne kadar vuruyor? Oğlum setim kötüymüş benim, şimdi fark ettim. Oo lan tek yedi. Bir dakika dur. Hayır. Fena vuruyor. Ya hayır, öleceğim galiba. Bunu yedi. Vuramadım, git buradan. Evet, bir kalp. Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Ah, tam vurmuyor. Bir Q'ya bas bakalım. Ya. <laughs> Ya başkası öldürdü. Vurulturma beni. <laughs> Oğlum bu sunucuya ne oldu? Ben patla ilk defa kendim yapmıyorum. Millet kendi kendini yok etti. Heh, bir dakika dur dur. Abi bu sunucunun e, admini kim? Bir dakika abi, onlara bir şaka yap yaparsam hepsinin itemlerini sildirebilirim. Admin kim abi? Ha benim diyor. Oğlum bu nasıl admin lan? Bu adam hiçbir şey yapmayı bilmiyor. Dur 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 day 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 day. Bir dakika nerede? İngiltere gel yanıma. Yanıma gelsin bir. O zaman T P atabilir diye düşünüyorum. Adam T P atmayı mı bilmiyor ya? T P Engel T R e, he.
Böyle yaz gel. Yazsın bakayım hadi. Evet. Lan adam üstüne bile alınmıyor, bu ne? Hadi gel. Ha geldi. Dur. Dur dur, aklımda plan var şimdi. Dur dur dur, bana bak bana bak. Bak heh. E, clear. Heh. Bunu yaz. Bu arada bunu yazdığı zaman herkesin itemler silinecek. Yazsın bakayım bir. Bak bunun seti var şu an, bakayım gidebilir mi? Nereye? Sohbete. Yaz bakayım. Yaz hadi bakayım bunu. Aa bak, hepsi itemleri gitti. Hepsi itemleri gitti. <laughs> Abi var ya, admin olmadan da trolleyebiliyorum bunları ya. Yanın lan. Yanın lan anasını satayım. Aa yanmıyor. Ne? Nasıl? Bunlar niye yanmıyor? Bu niye yanmıyor lan? Ne yaptın diyor. <laughs> Ezsiniz beyler. Oğlum var ya, admin'e herkesin eşyasını sildirttim. Daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım ya? Bu kodu nereden biliyorsun diyor. Tık tık tık. Aa yanmadı. Hop. Oğlum sen beni kandırdın diyor. Hayır. Sen noob değilsin. Ulan ne yapıyor? Oğlum bu adam nereden biliyor bunları yapmayı? Nasıl? Lan bu adam öl diyor. Oğlum sen rol mü yapıyorsun? O kadar noob değiliz diyor. Dürbüncü <laughs> seni ne demek lan? Banlandım.